Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bisiklet sürüşüne gideceğiz. Evet, şu anda şöyle bisiklete biniyorum. Dediğim gibi sizlerle bisiklet sürüşünde olacağım dedim ben. Ve gidiyorum şu anda.
Das ist sehr gut.
Şöyle bisiklet sürüş, şöyle bisiklet sürüşüne gidiyorum. Şöyle bas bas abi bas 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 bas. Basıyorum arkadaşlar, şöyle bas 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 bas. Döndüm. Şöyle ileri doğru çekiyorum. Çünkü e, böyle yukarıdan çekemem. Yukarıdan çekersem siz yolu göremezsiniz ve ben de önümü göremem. Yani o yüzden şöyle yukarıdan çekiyorum. Bir de benim fren var ama e, şeyi kamerayı sağ elimde tuttuğum için frenler alacaktan ben veriyorum freni. Çünkü sağ elimde sağ elimde şöyle kamera tutuyorum. Hatta gö- görün diye göstereceğim. Şöyle sağ elimle kamera tutuyorum. Görüyor musunuz zil? Bakın arkadaşlar, şöyle şu, şu elimde tutuyorum. Şu elimde şey var. Diyerekten şöyle devam edeceğiz yolumuza. Şöyle döndürdüm kameraya, gidiyoruz. Bas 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 alıyoruz. Gaza basıyoruz. Şöyle kamera sallanıyor çünkü e, bisikletteyim. Yani sallanması benim suçum değil. Şöyle ben tutuyorum dümdüz. Kendi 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 kendine sallanıyor. Şöyle basıyorum. Ee, şimdi dönüyorum. Bunu siz bunu şöyle bir güzel bir yer göster size güzel yerler göstermeye çalışıyorum. Evet, size güzel yerleri göstermeye çalışıyorum. Şöyle burası tarihi yerler aslında. Çünkü bu, bu İsviçre ne zaman doğdu bilmiyorum. bir Ağustos'ta doğdu. bir Ağustos da. Ama iki bin dokuz yüz kaçta doğdu kim bilir.
Das.
Şöyle.
Şöyle biraz yaklaşacağım ama. Her neyse. Ay, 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 oh ya. Sıç sıkar. <laughs> Benim telefon güçlü.
Son Yusuf. Yusuf.
Benim telefon güçlü olduğu için bir şey olmadı. Şura, şu yukarısı bir tek birazcık çizindi, başka bir şey olmadı. İki, çünkü ben iki dakika videoyu durduruyorum. Telefon yere düştü arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, telefon yere düştüğü için iki saniyeliğine durdurdum videoyu. İyi ki kırılmadı çünkü benim telefon güçlü. Ve şöyle yerden artık devam edeceğim. Şöyle. Şöyle yerden devam edeceğim çünkü de, yerden devam etmezsem gene düşerse telefon kırılır. Ee, o yüzden dikkat etmeye çalışacağım. O yüzden yerden gidiyorum.
nine one one, what is your emergency? I hear shots. Okay, ma'am, calm down. What kind of shots?
Telefon düştü. Ben ben e, az, az önce fark ettim. Telefon düştü. Birazcık da kırılmış. Yani çok kırılmamış. Benim direkt e, şey cam almam lazım. Koruyucu cam almam lazım. Benim telefonda koruyucu cam yok. Koruyucu cam yok. E, direkt almam lazım bir tane. Çünkü böyle devam ederse telefon gider. Telefon çöp olur. Bir de bu Redmi, Redmi Note dokuz Pro. Bunu artık bulamıyoruz maalesef dükkanlarda. Çünkü çok eski artık. Eski ama güzel, iyi çekiyor. Ama yine de ben telefonumu seviyorum. O yüzden e, gidip e, bir tane koruyucu cam alacağım. Dün, hatırla, dün hatırlayanlar vardı bence. Buradan geçtik. Böyle dümdüz ilerlemiştik. Hatırlayanlar vardı bence.
Size elimden gelene kadar video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve zaten oldum. elli abone geçti. Hatta elli üç abone oldum. Yarın, yarın saat e, üçte yayınıma bekliyorum. Yani canlı yayınıma bekliyorum. Yani olursa belki yarın saat üçte canlı yayın çekerim. Belki çekmem, yani bilmiyorum tam olarak. Ama düşünüyorum. Yani belki olur belki olmaz. Yayın, yine de yayın, yayınıma bekliyorum. Çünkü ben, ben baktım canlı yayın elli aboneden geçiyor. Ee, ben dedi ki belki yirmi dört saat sonra da olabilir. Yani e, elli aboneye geçtim ben. elli üç oldum şimdi. Ee, ve devam etmeye çalışıyorum. Size
Şu şu şu.
Arkadaşlar iki dakika şöyle. Ah, burada tavuk var direkt. İki dakika şey düzelteceğim, elim ağrıdı. Hep böyle tutmaktan elim ağrıdı. Ben tutuyorum bu arada şöyle. Ee, araba girecek buraya, ben bir şöyle sağa çekeyim. Gittim sağa arkadaşlar. Elim ağrıdı, bakın tavuk. Bunları neyle beslemişler bu kadar büyümüş? Bilenler var mı? Bunları ne, neyle beslemişler? Bilenler varsa yorumları yazsın. Ee, araba buraya gidecek mi? Yok, araba oraya gidecek. Biz şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Devam ki. Şöyle şunu şuraya koyayım. Tamam.
Valola. Evet, eve doğru geldik. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.